Merhabalar, ben Doktor Hasret Cengiz. Kendimi biraz tanıtmam gerekirse iki bin beş yılında İstanbul Üniversitesi Cerrahpaşa Tıp Fakültesinden mezun oldum. İç hastalıkları ihtisasımı da aynı üniversitenin iç hastalıkları bölümünde tamamladım iki bin on bir yılında. Daha sonra bir süre Kastamonu Devlet Hastanesi'nde çalıştım. Sonrasında da endokrinoloji ve metabolizma yan dalını Haydarpaşa Numune Hastanesi'nde tamamladım iki bin on yedide. iki bin on yediden beri Sakarya Üniversitesi Eğitim Araştırma Hastanesi'nde görev yapmaktaydım. Artık iki bin yirmi dört Temmuz ayından beri Beyhekim Hastanesi'nde hastalarıma hizmet vermeye devam edeceğim. Endokrinoloji ve metabolizma hastalıkları çok geniş bir dal aslında, bir yan dal. Diyabet, obezite, metabolik sendrom, hiperlipidemi ve kolesterol yüksekliği, hipertansiyon, guatr ve tiroid hastalıkları, paratiroid hastalıkları, hipofiz hastalıkları, böbrek üstü bezi hastalıkları, kıllanma, polikistik over gibi durumlar gibi birçok alana bakmakta ve bu alanlarda hizmet vermekte. Hastalarımıza şifa olmaya çalışacağız. İnşallah hakkı halkımıza, Sakarya halkına hayırlı olur diye düşünüyorum. Teşekkürler.